Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere YouTube'un yeni para kazanma şartları değişti. Bunları sizlere anlatacağım. Bu video kısa bir video olacak inşallah. Baştan sona kadar izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü bazı ipuçları var. Bunları mutlaka ama mutlaka kendi kanalınızda uygulamanız gerekiyor. Ve kanalınızın gelişmesi için de yine bunlar ileride bir sıkıntı yaşamamanız için bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. İlk başta eski şartlardan sizlere anlatayım. Eski şartlar neydi? Son bir yıl içerisinde 4000 saati doldurmanız gerekiyor ve genel olarak 1000 tane aboneniz olması gerekiyor. Veya 1000 tane aboneniz olacak. Yine 4000 saatin yerine arkadaşlar 10 milyon shorts görüntülenmesi almanız gerekiyordu. Şimdi yeni şartlarda şöyle arkadaşlar. 3000 saat izlenmeniz gerekiyor son bir yıl içerisinde ve 1000 abone değil, 500 aboneye bunu düşürdüler. 3000 saat 500 abone olması gerekiyor. Veya yine 500 aboneniz olması gerekiyor. 3 milyon shorts videosu görüntülenmesi, izlenmeniz gerekiyor diyeyim sizlere arkadaşlar. Burada da topluluk hakkı ihlali falan, bu ihlalleri yapmamanız gerekiyor. İhtarlarınız, telifleriniz olmaması gerekiyor. Bunları sizlere anlatalım arkadaşlar. Şöyle de YouTube'dan yine aldığım bir yazıyı sizlere paylaşayım. Bakın burada ne yazıyor arkadaşlar. Son 90 günde 3 yükleme yapmanız gerekiyor. Yeni etkin topluluk kuralları ihtarı yok. Yani olmaması gerekiyor. İhtar, telif gibi bu şartlarınız olmaması gerekiyor. Son 365 gün içinde 3000 saat izlenmeniz gerekiyor. Veya son 90 gün içinde arkadaşlar 3 milyon shorts videosu görüntülenmesi almanız gerekiyor. Bunu sizlere söyleyeyim. Bakın az önce orayı atladım. Son 90 gün içerisinde 3 milyon shorts videosu görüntülenmesi almanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben bu şartları geçtim, para kazanmaya yine başvuru yapamıyorum diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu yeni özellikler 13 Haziran'da duyuruldu ve açılmaya başladı. Şu anda bu uygulanan ülkeler arasında Türkiye ilk ülkeler arasında yok. Şu anda ne zaman gelecek olduğu belli değil arkadaşlar. Yani şu zaman gelir, bu zaman gelir, ben size yalan söylemiş olurum. Tarih veremem sizlere. Ne zaman gelecek olduğunda artık YouTube kendisi duyurur ya da aktifleştirme, para kazanma bölümünde aktifleştirir işareti gelirse, butonu gelirse o zaman anlayabilirsiniz ki başvuru yapabilirsiniz. Para kazanmanız açılabilir. Yalnız sizlerde şunları söyleyeyim sizlere. Her zaman Kendi orijinal içerik videolarınızı üretin. Çünkü para kazanmanız açıldıktan sonra başkalarının videolarını kullanırsanız eğer para kazanmanız tekrar eden içerikten durabilir. Mesela örnek veriyorum. Siz başkalarının videosunda, kendi videonuzun içine başkalarının videosundan 5-10 saniye, 20 saniye attınız. Para kazanmanız tehlikeye girebilir arkadaşlar. Tekrar eden içerikten dolayı. Veya YouTube'a yüklediğiniz bir video 3-5 gün sonra o videoyu Facebook'ta paylaştınız, TikTok'ta paylaştınız efendim veya işte Instagram'da paylaştınız. Arama motorları genel olarak çalıştığı için, oralarda izlediği için arkadaşlar yine para kazanmanız tekrar eden içeriğe girebilir. Para kazanmanız tehlikeye girebilir arkadaşlar. Bunları sizlere anlatayım. Para kazanmam açıldı. Bundan sonra bir sıkıntı yaşamam diye düşünmeyin. Her zaman orijinal içerik üretmeye gayret edin arkadaşlar. Başınızı yastığa rahat rahat koyun. Bunları sizlere aktaralım. Çünkü şu sıralarda zannediyorum ki para kazanması tekrar eden içerikten çok duran arkadaşlar var. Benim de bir ara durdu. Para kazanmam durdu. 3 ay sonrasında açtım. Para kazanmanız tekrar eden içerikten durursa arkadaşlar yapmanız gereken tek şey var. Son yüklediğiniz videoları artık hangisinden olduğunu bilmiyorsunuz. Birçok videonuzu incelemeniz lazım ve o videoları silmek mecburiyetinde kalıyorsunuz. Videolarınızı sildiniz mi de kanalınızın analitiği, algoritması dibe çakılır ve ön plana çıkmanız biraz daha zorlaşır. Artı bu sildiğinizden dolayı videolarınızı artık shorts videoları görüntülenmeden dolayı para kazanmanız açıldıysa eğer yine o görüntülenme düşerse para kazanmanız o shorts videoların görüntülenmesini yine artırmanız gerekiyor. Çünkü 3 milyonu yakalayamadınız mı para kazanmaya tekrar başvuru yapamazsınız. Veya 3000 saatin altına düşerseniz yine para kazanmaya başvuru yapamazsınız. O 3000 saati tekrar doldurmanız gerekiyor. Eski kullanıcılar yine 4000 saat ama para kazanması durursa zannedersem yine yeni sisteme geçerlerse 3000 saati zorunlu halde tamamlamaları gerekir arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu kadar. Yine sorularınız olursa mümkün mertebe cevaplamaya çalışırım. AdSense konusunda ve YouTube konusunda çok sorular geliyor. Zaten videolarımın altında da çıkıyorlar. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman orijinal içerik üretmeye çalışın. Kendi yüzünüzü göstermekten çekinmeyin. Çünkü hani bir adım daha önde olursunuz her bakımdan. Bir de YouTube kanalınızın sizlere Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan gelen her linke tıklamayın arkadaşlar. Çünkü hesap çalmalar linkler üzerinden genellikle daha çok oluyor. Bunlara çok dikkat edin. Çünkü artık para kazanma YouTube'un şartları giderek eskiden daha kolaydı. Şimdi daha da zorlaştı. YouTube'un kendi kırmızı çizgileri var.
Biliyorsunuz 3 tane telif hakkı ihtarında YouTube kanalınız kapatılabiliyor. Bunu sizlere anlatalım. Yani tamamen kapatılabilir. Eğer 7 gün içinde ya da bir hafta içinde ya da bir ay içinde miydi o telif hakkı ihtarları kalkmazsa kanalınız tamamen kapatılabiliyor. 3 ay içinde 3 tane telif hakkı ihtarı alırsanız kanalınız kapatılabiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Yanlış da söylemiş olmayayım. Yine siz araştırabilirsiniz. Anlatacaklarımız bu kadar. Dediğim gibi şu anda ülkemizde bu yeni şartlar uygulanmaya geçmedi. Ne zaman geçecek olduğu belli değil. Video buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.